Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Ee, günün iki tane bahisini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, ikili kuponum var. Bir tanesi yüksek oran kuponum olacak. Bir tanesi de gene üç ve üzeri kupon olacak. Ee, artık haftada e, bir ya da iki yüksek oranlı kupon kazandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer türlüsü de üç ve üzeri kupon olacak. E, Düsseldorf karşılaşmasını e, üç buçuk üstü bekliyorum arkadaşlar. Ve Adana Demir Trabzon karşılaşmasını da üç buçuk üstü e, bekliyorum. üç nokta elli dokuz güncel oranımız var. E, diğer türlü oynayacağım kuponlardan bir tanesi de arkadaşlar artı altı Düsseldorf karşılaşması Adana Demir'de artı altı, yani kırk nokta kırk beş değerinde orandır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi haftada ee, örnek veriyorum bir sefer, iki sefer, üç sefer bu şekilde tutturdun mu zaten her türlü kâra geçmiş oluyorsunuz. Örnek veriyorum mesela. Ee, yani ben kendi yapacağım şeklinde söylüyorum arkadaşlar. Örnek vereyim. Şöyle bir alayım. iki yüz iki yüz elli lira basmış olsam on bin T L para yapar arkadaşlar. Dediğim gibi haftada sadece bir sefer tutturmuş olsam bile e, ciddi anlamda kar yapmış olabilirsiniz. Mesela üç yüz elli T L e, bastığımı düşünsem <clears throat> on dört bin lira para yapıyor arkadaşlar. Kupon bedelinde yani sizin cebinizden çıksa çıksa artık herkesin o e, bedeline göre değişir arkadaşlar. Mesela yüz T L'ye bassan dört bin lira para kazanmış olursunuz. Haftada yüz lira bassanız e, yedi yüz lira para yapar arkadaşlar. Dedim haftada bir ve e, iki sefer böyle kırk ve üzeri kupon tutturmak e, istiyorum. E, bunu da size e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Kazandığımız bahisleri zaten biliyorsunuz. E, kendim de gösteriyorum. Hiçbir YouTube kanalında kazanılan kuponları göstermezler arkadaşlar. E, en son e, yüklü girdiğim e, beş bin lira basmış oldum. Galatasaray sıfır iki çifte şansı. Bu da oynadığım bu e, insek şeyden Nesine'den, yani ben kendi oynamak istedim. Daha zaten nereden baksın günde on on beş bin lira basıyorum. Önemli değil de e, Manchester United karşılaşması arkadaşlar sıfır iki çifte şansa on bin lira on bir bin lira para almıştık arkadaşlar. Küsuratı da buradan basmıştım. Direkt beş bin lira oynayamamıştım. O yüzden de böyle ikiye böldüm. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi hayırlısı olsun bakalım. İnşallah kazanacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir sonuç elde etmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.